Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir Torbalı'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda Saniye Hanım var. Bu bölgede kendisi yeni bir kadın girişimci. Bu bölgede tatlı bir kafe açıldı. Tabii ki de buranın içeriğini kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum Saniye Hanım. Öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Şu an bulunmuş olduğumuz işletmeyi açalı ne kadar oldu? Bu serüven nasıl başladı?
10 gün oldu <chuckles> açılışımı yapalı. Kızım burada okuduğu için geliyordum, bakıyordum. Burada bir sadece çay gibi, hani, bir işletme gibi değildi. Buranın olabileceğini düşündüm, buna inandım ve çok kısıtlı imkânlarla burayı gerçekten yaptım. Herkesin yiyebileceği, hepsi organik, el yapımı. Evet, her mantı, içli köfte, katmer, yaprak sarması, her şey. Herkesin güvenle yiyebileceği, bayanların burada çocuklarını bekleyebileceği güvenli bir kafe hâline getirdim.
Şimdi burada aslında gelip geçerken gördüğünüz ve sizin de bizzat uğradığınız bir yerdi burası.
Evet. Evet, öyleydi.
Okul yerine de yakın olduğu için siz de dediniz ki burayı ben işletirsem herhalde daha güzel işletirim.
Evet. Evet, olacağına inandım. Belki bir tek ben inandım ama inandım ve başardığıma inanıyorum.
Burada genel anlamıyla çay, kahve bunlar mevcut ama aynı zamanda az önce bahsetmiş olduğunuz mantı dediniz, sarma dediniz, bunlar baktığınızda çok lezzetli ürünler.
Evet. Onların hepsi, Fatma abla var, mantıyı yapıyor, içli köfteyi yapıyor. İşte, Safiye Hanım var, o yaprak sarmasıydı. Pelda Hanım var, o aynı şekilde. Hepsi burada bana destek olmak için bayan dayanışması gibi her şeyi hep birlikte yapıyorlar. Hani, dediler ki bize hiçbir şey vermesen bile biz seni kalkındıracağız, biz bunu yapacağız. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum. İnşallah <chuckles> devam ettiririm. Her şey inanmak ve istemek. Başarabilir kadınlar bence.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de Instagram hesapları üzerinden firmayı çok daha yakından ve detaylı inceleyebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna İzmir'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.